Büyük Artı'nın arsadaki varlığı başka bir firmayla sözleşmeye engel mi? Tarafımızdan üçte iki sağlandığı takdirde Kiptaş'la söz, sözleşme imzalamasına bir engel var mı?
Şimdi şöyle söyleyelim, e, dediğim gibi idari e, hukukuna ilişkin sürecimiz aslında başladı. Üsküdar Belediyesi'nin tebligatına ilişkin başladı ama devam eden süreçte e, Gülistan sitesine bu konuda da hukuki yardımda e, bulunduk ve e, vekaletname verilen şahıslar vardı. E, şirketle anlaşma yapılması, her türlü imza atılması konusunda e, ve aynı zamanda sözleşmeyi yerine getirmeyen ya da üçte ikiyi sağlayamadığı için de hukuki varlığı olmayan bir şirket var. E, bu şirkette ve e, vekalet sahipleri de e, hem bir e, sözleşmenin bittiğine, sözleşmenin feshedildiğine dair, sonlandığına ve feshedildiğine dair bir ihtarname gönderildi. Hem de vekalet sahiplerine, vekalet verilenlere vekaletlerden azil edildiklerine dair ihtarname çekildi. Dolayısıyla şu an hukuken Gülistan sitesinde e, bir şirketin varlığından e, ya da e, bir vekalet ilişkisi içerisinde bulunan insanlardan bahsedilemez. E, burada pek tabii e, üçte iki sağlandığı takdirde e, ki burada yine söylüyorum üçte iki, iki bölü üç kentsel dönüşümle ilgili altı bin üç yüz altı sayılı kanun çerçevesinde sihirli aslında e, kelime. üçte iki sağlandığı takdirde yeni Kiptaş ya da herhangi bir özel şirketle bu anlamda sözleşmeler imzalanabilir. E, bu e, bunun ilerleyen noktalarında e, ismini andığınız şirket bu konuyla ilgili olarak herhangi bir dava açar ya da açmaz. Bununla ilgili olarak da başarılı olacağı anlamına gelmez ama bu hukuki süreçler e, yaşanabilir. Ama bu sizin yeni bir şirketle anlaşmanızı engelleyen husus olmayacaktır.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. E, mücadelenizde başarılar diliyorum.